Merhaba, değerli Alevi canlar, Muharrem ayının 10. gününde Kerbela çölünde İmam Hüseyin ve 72 dostu Yezid'in emriyle Yezid'in ordusu tarafından katledildi. Bu Muharrem ayının 10. günü gerçekleştirildiği için Arapça 10 aşr anlamında bugüne Aşura günü denildi. Yezid ve ona bağlı din adamları bugünü şenliğe, bayrama çevirdiler. Yemekler, tatlılar dağıttılar ve insanların bugün oruç tutmalarını emrettiler. Onlar için bugün şenlik günüydü. Hatta buna kitleleri inandırmak için peygamberlerin başından geçen en güzel şeylerin de bugün olduğu yalanını yaydılar. Onlara göre Nuh gemiden bugün çıkmış, karaya bugün ayak basmış, Hazreti İbrahim ateşten kurtulmuş, Hazreti Musa Kızıldeniz'i geçmiş. Sanki hepsi bugün olmuş gibi yalan söyleyip bugünü şenliğe çevirdiler. Bu Osmanlı'da, başkent İstanbul'da onların tatlı dağıtma geleneği de aşure tatlısına dönüştü. Hatta Osmanlı Meclisi Mebusan tatlı, aşure tatlısı dağıtsınlar diye Rufai, Kadiri, Bektaşi gibi Sünni Sufi tarikatlara meclisten ödenek bile ayırdı. Ve bu çirkin gelenek, tatlı dağıtma geleneği, Anadolu'da aşure tatlısına çevrilen hububatlara bakarsanız hepsi Anadolu ürünüdür. Tüm Anadolu'ya yayıldı. Ve bugün ne yazık ki Alevisi Sünnüsü Muharrem ayı geldiğinde aşure tatlısı dağıtırlar. Ve tatlıdaki mutluluk hormonu nedeniyle de bu matem gününde herkes sevinçle, mutlulukla tatlısını yer, aşure tatlısını yer. Yani Aşura günü aşure tatlısına çevrilmiş çirkin bir iş, çirkin bir bidat oluşmuştur. Bu bidat ve çirkin geleneğin artık son bulması gerekiyor. Bir insanın çok sevdiği ölürse o evde tatlı mı dağıtılır, helva mı dağıtılır? Tam tersi, cenaze olan evde yemek bile yapılmaz. Konu komşu getirir. Alevi kardeşlerim, ben kimseyi İmam Hüseyin'in katledilmesine sevinmekle suçlamıyorum. Alevisi Sünnüsü bu işi yapıyorsunuz. Aşure tatlısını dağıtıyorsunuz. Ama iyi niyetle dağıtıyorsunuz, bilmeden dağıtıyorsunuz. Ama şunu bilin.
İyi niyet doğru bilgi size ulaşana kadar sizi korur. Ama doğru bilgi ulaştıktan sonra aynı çirkin işi, aynı bidat işi yaparsanız artık bidatın ortağı olursunuz. Artık Yezid'in bu çirkin işinin takipçisi, Yezid'in taraftarı olursunuz. Lütfen Allah rızası için bu işi bırakın ve bu gerçeği de insanlara duyurun. Kerbela şehitleri aşkına bu Muharrem ayında aşure dağıtma geleneğinden vazgeçin. İlle de dağıtacağız diyorsanız Allah'ın günü mü yok? Muharrem dışındaki kutlamalarda, şenliklerde, düğünlerde dağıtın. Bu işi artık sonlandırmanın zamanı gelmiştir. Gerçeği duydunuz. Bile bile hakkı batıla karıştırmayın. Batıl, Yezidi bir işe hizmet etmeyin.